Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bilgi Sarmal T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Gerçel sayılar konusunu bitirdik. ösym tipi soruların bulunduğu testimizi çözeceğiz. Şimdi başlayalım. Bismillah diyerek birinci sorumuzla. Birinci sorumuz bize şunları öngörüyor, söylüyor. A ve B tam sayılardır. Tam sayı demesi çok önemli. Ee, tamam. A dediğim eksi dört ne? Ee, bir arasında. B de bak ortak çizeyim. beş ile bir arasındadır. Eksi bir arasında, özür dilerim. Olduğuna göre hangileri doğru? Şimdi A çarpı B en az on ikidir diyor. Şimdi A'ya dikkat et. Bir tam sayı dediğine göre A eksi dört ile eksi bir arasında ne olabilir? Eksi üç ve eksi iki olabilir. B ne olabilir? B de eksi bir ile beş arasında tam sayı. Tam sayı demezse sonsuz tane reel sayı vardır bu aralıkta. Eksi bir ile beş arasındaki tam sayılar sıfır, bir, iki, üç ve dört. Şimdi A çarpımının en az değeri. Şimdi dikkat et. Biri hiç negatif olmamış. Biri de sırf negatif. Negat-, en küçük değer olması için birini pozitif, birini negatif seçerim. Ve en büyükleri seçerim mutlakça. Eksi üç ile dördü çarptım mı çarpımın en az değeri hakikaten eksi on iki oluyor. bir doğru. Yani şıkla hangisi doğrudur diye soruyor ya. bir olacak. birin olmadığı şıkları yuvarla. B bölü A oranı en az eksi üçtür. Bir oranın en az olması için negatif mi? Bunun bak eksiği koydum önüne. Bunun bunun bir katı olması lazım. Mümkün olduğu kadar B büyük olmalı. B'yi dört seçerim. A'yı ne seçeceğim? Ee, eksi iki seçerim. Tamam. Başka da olmaz. En az değeri eksi iki olur. Eksi üç olamaz. iki yanlış. Hangisi doğrudur diye soruyor. iki olamaz. O zaman ikinin olduğu şıkları yuvarladım gittim. A artı B'nin alabileceği kaç farklı değer vardır? Şöyle düşün. A artı B'yi. A eksi üç, B'ye sıfır alırsam eksi üç olur. A eksi üç iken bunu alırsam, yani A eksi üç iken değerlerini deniyorum, toplamlarını. Eksi iki olur. Eksi bir, sıfır ve bir olur. Bunları tek tek. A eksi iki iken bunların değerleri olursa toplarım eksi iki var zaten. Eksi bir de var. sıfır da var. bir de var. Bir tek iki yok. A artı B'nin alabileceği değerler. Kaç tanedir? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane değer vardır. E bu da doğru. Hangileri doğru? bir ve üç. Yani birinci sorumuz Ceyhan arkadaşlar. Gel ikiye. Bana diyor ki A ve C doğal sayıları aşağıdaki özellikleri sağlamaktadırlar. Şöyle yapalım arkadaşlar. Soruya yaklaşalım. Hangileri çifttir? Hemen yapacağın senin şu tablo oluşturmak. Yapacağın iş şu. Hangi sayıları inceleyeceksin sen? A, B, C'yi. A, B, C. Şimdi dikkat et. Başlayalım. Nereden başlayalım? A tek sayı ise bak şartlı bak. Ya da şuradan başla. A tek sayı ise diyelim. A tek ise B çarpı tek ise bak dikkat et şartlı. B çarpı C tektir. E, tekse ikisi de tek, çarpım sonucu tekse. Bak A tek ise şartlı, bunlar da tek oluyor. Bana diyor ki B ile C'den en az biri çift sayı. E, ikisi de tek. O zaman bak bu kesin bilgi.
Bu şartlı ise diyor çünkü. Bu da şartlı. Şimdi dikkat ediyorum. En az biri çift sayı diyor B ve C'den. A tek olduğunda ne oluyor? Bunların ikisinin çarpımı tektir. E ikisi de tek olmuyor. En az biri çift diyor. O zaman A tek değil. Bunu kesin yakaladım mı ben arkadaşım? Yakaladım. O zaman A tek sayı değilse buna ne diyorum? A çift sayı. O garantilendi. O zaman diyor ki A, A artı B tek sayı diyor. A çiftti. B ne olmalı sonucun tek olması için? Tek olmalı. Tamam. B ile C en az, C'den en az biri çift sayıdır. Kesin bilgi. En az biri diyor. Bak. Tamam. Tamam. En az biri ise bu da tek olmalı. Çünkü B zaten e, C e, çift tek oldu. Bu da pardon özür dilerim. En az biri çift sayıdır diyor B ile C'den. Bu tek olduğuna göre bu mecbur çift olacak. Tamam. Bu sayılardan hangileri şarttır? Dikkat edin bak şuna çifttir diyor, özür dilerim. Şartlı ve kesin bilgilerin farkını ayırın. Hangilerinin bana çift olduğunu söylüyor. A çift ve C çift. Yani iki C. Şimdi şu sorudan şöyle yapalım. Az uzaklaşmamız gerekecek. Şu yandaki soruya hem gözümüzün kaymaması için hem de işlemlerde kullanabilmek adına şöyle bir boşluk oluşturayım arkadaşlar. Şöyle yapsam daha güzel olacak. Hemen gelelim buraya. Güzel. Bu da orayı da kullanabilirdik. Sıkıntı yok. Devam edelim. Ardışık çift sayma sayılarının bir kısmı aşağıdaki altıgensel hücrelerin içine yazılmış. Pembe renkli hücrelerin içine yazılan sayıların toplamı A, mavi renkli hücrelerin içine yazılan sayıların toplamı B, sarı renkli hücrelerin içine yazılan sayıların toplamı da C. En sondaki, zaten bu ana bilgi bu olacak beni soruda kurtaran. En sondaki altıgensel hücrenin rengi sarı. C eksi B yirmi iki olduğuna göre A nedir? Şimdi gidişatı görmen gerekiyor burada. Bak dikkat et. En sondaki şöyle diyelim. Ee, en sondaki sarıya sıralamayı bozmayayım. Şurada mesela örnek alayım. Pembe, mavi ve sarılarla ince, inceleyeyim. Bak. Pembe bir tanesini e, başlayabilirsin. Pembeler nasıl başlıyor? altı, on iki, on sekiz, yirmi dört diye gidiyor. Güzel. Maviler nasıl gidiyor? iki, sekiz, on dört, yirmi diye. Sarılar nasıl? dört, on, on altı, yirmi iki diye. Bak dikkat et. altıda bir tekrar ediyor. Pembeler altının katı olmayacak mı? Evet. Bu da ya da şuradan yola çıkabilirsin. O da bir alternatiftir arkadaşlar. Kaldır şurayı. En son hü, e, al, en sondaki sarı değil mi? Evet. Sarılardan bir yorum getirmeye çalışalım. Sarılar nedir? Dikkat edersen altı ile bölümünden kalan dört değil mi bunların hepsinin? Evet. Sarıların hepsi en son olan sarı altı K artı dört olsun. Peki ondan bir önceki mavi ne olur? Onun hep iki eksiği değil mi? Bak mavi sarının iki eksiği. Burası ne olacak? altı K artı iki. Zaten dikkat edersen hepsi altı ile bölümünden iki kalan sayılar. E, pembeye dikkat ediyorum. Pembe de hep mavinin iki eksiğidir. iki artınca mavi olur. Değil mi? O zaman bu da altının katlarıdır. Gördüğün üzere sağladı. Peki. İşlemlere devam. C eksi B diyor. C nedir? Dikkatli işlem yapacaksın. C'ye bakıyorum.
Sarı hücre, e, renkli hücrelerin içindeki sayıların toplamı. Sarı. Yani dört artı on artı nokta nokta altı K artı dörde kadar. Bunları nasıl bulurum ben? C'yi şöyle bulayım. Bir toplam nedir? Terim sayısı çarpı ortanca terimdir. Peki C'leri bulalım. Terim sayısı nedir? Son terim eksi ilk terim bölü ortak fark. altı artı artıyor. Artı bir terim sayısı çarpı, bunu niye böyle iğrenç yazdım? Çarpı ortanca terim ilk terimle son terimi topla ikiye böl. altı K artı dört ne? dört, altı K artı sekiz ikiye böl. üç K artı dört. Tamam. Burada bir sadeleştirme yaparsam bu K olur. K artı bir. C'yi şöyle şuraya alabilirim. K artı bir oldu. K artı bir çarpı üç K artı dört. Peki B'yi hesaplıyordum. Çünkü C'yi buldum. Aradaki farkını bulacağım. Onu vermiş zaten bana. B. B nedir? Mavi renklilerin toplamı. Yani iki, sekiz, altı. Aynı mantık. Ne demiştik? Bir toplam terim sayısının ortanca terimin çarpımıdır. Terim sayısı son terimden ilk terimi çıkar. Zaten ikiyi çıkardım. ikileri götürecek altı K. Artış miktarına böl. Artış miktarı altıdır zaten. altı K'yı altıya böldüm mü K. Artı birin de formülden geliyor, unutma. Tamam mı? Son terim eksi ilk terim bölü ortak fark artı bir. Peki ortanca terim son terimle ilk terimi topla altı K artı dört. ikiye böl üç K artı iki. Bir hatam var mı diye bakıyorum. Yok. Tamam. E bu da B değil midir arkadaşlar? Evet. İkisini birbirinden çıkar diyor. C'den çıkartayım. K artı bir çarpı üç K artı dörtten çıkar neyi? B'yi. K artı bir çarpı üç K artı iki. Bu yirmi iki imiş. Şimdi K artı birler ortak. K artı bir parantezini alırsam. Burada ne kaldı? üç K artı dört. K artı bir olursa şurada eksi var ya, içeri dağılır. Eksi üç K eksi iki eşittir yirmi iki. Cırt cırt. K artı bir çarpı dörtten iki çıktı mı iki eşittir yirmi iki. İki tarafı da böldüğü zaman K artı bir on bir çıkmıyor mu? K ne çıkar? on. A'yı soruyor. K'yı on buldum, bunu kaçırma. A neymiş? Pembelerin toplamı. Pembelere bakıyorum. K on sa en son terimi altmış değil midir bunun? Evet. altıdan altmışa kadar olan sayıların toplamı. Şöyle de yapabilirsin. altı toplayalım onları. altı, on iki. Geri al şurayı, kötü yazma. altı. Pembelerin toplamı on sekiz artı nokta nokta altmış. Bak altı parantezini alırsan altı çarpı birdir. altı çarpı iki olduğu için ikiler gelir. üç artı on. Aradığımız neye dönüştü? altı yazdım. birden ona kadar olan sayıların toplamı. Son terim. Son terimin bir fazlası bölü iki. Sadeleştir üç ne? üç ne on bire çarpı otuz üç. onla da çarptım mı aranılan sonuç karşıma çıkar. O da üç yüz on olur. İşlemi uzun olsa da güzel bir soru. Denizli.
Aşağıdaki kareler içerisine, kareler içinde yazan sayılara daire içinde yazan işlemler soldan sağa doğru, burası çok çok önemli. İşlem önceliği dikkate alınmadan uygulanacaktır. Bak dikkat et, normalde çarpma, bölme toplamaya göre önceliklidir. Onu umursamamış. Topla altı çarp iki ile on iki böl üçe dört. Buna göre A B C toplamı. Şimdi bak beş ne dördü çarp yirmi. iki çıkar, işlem önceliği önemli değil ya. on sekiz böl altıya A'yı altı eksi altıya eksi üç olur. A'yı buldum. Peki buraya geliyorum. üçten çıkar on ikiyi ne olacak? Eksi dokuz. B ekle. Ekledim. Çarp iki ile dörtmüş. İki tarafı da ikiye bölersen eksi dokuz artı B eşittir iki. B ne çıkar arkadaşlar? on bir. B'yi de şuraya yazalım. on bir. Hemen belirleyelim. C'ye gelelim. İşlem önceliği yok dedik ya. C'yi üçe böl. Sonra beş ekle. Bak eksi iki çıkar. Eksi eksi artı yapar. Artı iki demektir. E beş eksi eksi iki yazmak yerine, yani beş ile ikiyi toplamak yerine yedi yazarım. Bunun sonucu onmuş. İki taraftan yediyi karşıya at. C bölü üç eşittir üç. C ne çıkar buradan? dokuz çıkmaz mı arkadaşlar? Evet. C ne çıkar? dokuz. İşlem hatası yaptım mı diye bakıyorum da yok. Sıkıntı yok. Bana A B C'nin toplamını soruyor. on bir, dokuz daha yirmi. A eksi üç olduğunu üç çıkar demektir. Bunların toplamı eksi on yedi olarak, pardon on yedi olarak bulunur. Edirne. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Yanında biraz çünkü kullanacağımız alan olması lazım. Bu soruyla iyi ilgilenmemiz için. Güzel. Hmm, tamam, fark ettim hatamı. Bilgisayarın böyle azizliği oluyor ara sıra arkadaşlar. Olur öyle şeyler. A ve B kümelerinin elemanları ile ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir diyor. A kümesinin üç elemanı vardır ve elemanları ardışık çift tam sayılardır. B kümesinin dört elemanı vardır ve elemanları ardışık tek tam sayılardır. Dikkatli oku. A kümesinin elemanları toplamı kırk sekiz, B kümesinin elemanları toplamı ise elli altı. Buna göre A'nın en küçük büyük elemanı B'nin en küçük elemanından ne kadar fazla? Şimdi A kümesi şöyle yapayım. Tamam. A'nın elemanları ardışık üç tane tam sayı. Çift diyor. Mesela buna iki K diyelim. Ardışık tam sayılar arasındaki fark her zaman ikidir ya. iki K artı iki, bu da iki K artı dört olsun. B'nin elemanları hmm, illa iki K demene gerek yok. Aralarındaki farkı bil yeter. B'nin elemanlarını da ne diyelim? M diyelim. Bak dikkat et. Onlar da ardışık tem, tek tam sayılar ya. iki K artı bir diye yazmana gerek yok. Aralarındaki fark ikidir tek sayılarında. Ardışık tek sayılar. Bu M artı iki. Bu M artı dört.
A'nın üç elemanı var. B'nin dört. Bu da M artı altı olacak. A'dakilerin toplamı kırk sekiz diyor. Topladığım zaman altı K artı altı. kırk sekiz. altı K eşittir kırk iki. K yedi çıkmadı mı? Evet. A'nın elemanları iki kere yedi on dört. Sonra iki fazla sonra altı. Sonra on sekizdir. Tamam. A'nın elemanlarını bulduk. B'ye geldik. B'nin toplamı da elli altıymış. Hepsini topla. bir, iki, üç, dört. dört M on iki eşittir elli altı. dört M eşittir kırk dörtten M eşittir on bir. M'nin, B'nin elemanları ne çıktı o zaman? M'yi on bir bulduğumuza göre on bir, on üç, on beş, on yedi. Bunu da bulduk mu? A'nın en büyük elemanı, A'nın maksimum olan elemanı B'nin en küçük elemanı mininden ne kadar fazla? A'nın en büyüğü on sekiz. Görüldüğü üzere. B'nin en küçüğü de on bir. Aradaki farkı soruyor bize. Bu da yedi olarak kolay şekilde bulunuyor arkadaşlar. beş Ceyhan. Gelelim. Temel kavramlarda ölçücü bir soru olacak arkadaşlar. Yani sınavda gelse yadırgamayacağım tarzda güzel bir soru. Şöyle yapalım. Bana diyor ki x bir gerçel sayıdır diyor. Tamam, güzel, gerçel sayı olsun. Ee, tamam. X kare artı yedi. Ne diyormuş? Ya, asal bir sayı. Hmm, burası zaten sorunun belirleyici kısmı. Y asal bir sayı olduğuna göre hangisi bak kesinlikle doğrudur diyor. Bunu da kaçırma. Kesinlik var. Şimdi asal bir sayı e, x bir gerçel sayı çift kuvveti pozitif olacak. sıfır veya büyük. O zaman toplamda y de yani yediden büyük. iki haricinde de çift asal sayı olmadığına göre y, te, y asal olmayacak mı? Asal dediğim sayı tek olacak. Bu tek. Tekse bak dikkat et. Bu da tek sayı. Tekle neyi toplarsam tek olur? Çift. Şimdi x kare dediğim ifade çiftse x dediğim ifade tektir. Şey çifttir diyemezsin. Hani üstlere genellikle kontrol etmiyorduk ya, diyorduk üst önemli değil diye. Her zaman bu geçerli değil. İstisnalar var. Tam sayı derse o geçerli. Gerçel sayı dediği için diyemiyoruz. X kare çift, onu biliyorum. Çift tekin toplamı tek olacağı için bu garanti. iki olacak. ikinin olmadığı şıkları yuvarladım. X çift tam sayıdır diyebilir misin? Diyemezsin. Neden biliyor musun? X yerine kök altıyı ver bakayım. Dediğini sağlıyor mu? Kök altının karesi altı. yedi daha on üç. E asaldır. Sağlıyor. Demek illa çift tam sayı olacağı e, çift tam sayı olması garanti değil. Kesinlikle diyemem. bir olmaz. bir yolla. X artı Y tek tam sayı. Arkadaşlar X'in tam, tamam Y tam tek de X'in tam sayı olduğu bile şüpheli. Ne demiştim? Kök altı da olabilir. Burayı sağlar. O zaman kesinlikle bunu diyemem. Hangisi doğrudur arkadaşlar? Yalnız iki. altı Adana.
Yedinci sorumuz. A, B, B, A iki basamaklı doğal sayılardır. Verilenlere göre A çarpı B. Burası nedir arkadaşlar? Çözümleme yapıyorduk ya pratik şekilde. Onlar basamağı olduğu için on A. Bu da birler basamağı olduğu için on bir B. on bir A pardon. Aynı mantıkla on bir B var. Bu da M. Yani M'yi on bir parantezine alırsam da yandakilerine eşitini M on bir A artı B diye bulabilirim arkadaşlar. Peki. Aynı mantıkla bak dikkat et. on A'dan burada bir A basamağı olduğu için bir A çıkar. dokuz A. Burada dokuz B deme sakın. bir B'den on B çıkıyor. Eksi dokuz B. Bu N'ye eşitmiş. O zaman dokuz parantezinde de A eksi B olmaz. Güzel. M çarpı N. dört yüz doksan beşmiş. M ne ne? Bunların çarpımı. Yani şu rakamları dışarıda, sayıları dışarıda ayrı çarp. on bir çarpı dokuz çarpı A artı B çarpı A eksi B değil mi? Evet. dört yüz doksan beş. Bunun çarpımı doksan dokuz. İki tarafı da doksan dokuza böldüm mü bu gider. Bu da beş olur. Peki. A artı B çarpı A eksi B eşittir beş. beş asal bir sayı olduğu için ve burada A artı B'den doğal sayı belirttiği için negatif olamayacağı için şunu derim ben. Asal sayının çarpanları nedir? beş ve birdir. Yani bunun çarpanları beş ve bir. Hangisi beş? İki tane pozitif sayının toplamı daima A B negatif olamayacağı için toplamın farkından daima büyüktür. Yani bu beş olacak, bu bir olacak. A artı B beş ise A eksi B de bir ise taraf tarafa topla, bunlar gider. iki A altıdan A üç. A ile B'nin toplamı beşti zaten. B de iki. Bunların çarpımlarını istiyor. üç kere ikiden bu çarpım altı olarak bulunur. yedi Adana. Rakamlarının sayı değerlerinin toplamı on beş olan üç basamaklı rakamları farklı en büyük doğal sayı. Zaten bunları dikkatli okumadığın sürece soru gider. Rakamları farklı diyor. Peki. Rakamların sayı değerlerinin çarpımı otuz altı olan üç basamaklı rakamları farklı en küçük. Çünkü yukarıdakinde en büyükten bahsediyordu. Doğal sayı B, buna göre A eksi B. Şimdi bak. A'dan yola çıkalım. A üç basamaklı, tamam. Rakamlarının sayı değerinin toplamı. Bu üçünün toplamı on beş olacak. Sayı ama en büyük olacak. Burayı en büyük seçerim. Büyük, büyük basamağı. Yüzler basamağı sonuçta. Büyük seçerim. Burada dokuz olsun. Burada dokuz seçeceğim ama toplamı on beş baba. Nasıl seçersin? En fazla ne seçebilirsin? dokuz, altı da on beş dersin. Buraya sıfır koyarsın. En büyüğün soru çünkü. Rakamları da farklı dedi. Sağladı. Güzel. A bu çıktı. B. üç basamaklı. En küçük seçeceğim. Buraya en küçük değeri vereceksin. Tamam mı? bir. Buraya da bir vereyim. Ama rakamların sayı değeri çarpımı otuz altı olacak. En az burada dört olmalı. dört kere dokuz otuz altı sağlar ancak. Farklı mı bir de rakamları? Tamam. A eksi B. Yani dokuz yüz altmıştan yüz kırk dokuzu çıkar. Bu dokuz dört bir yere gelebilir. bir dokuz dört diye. Ama en küçüğünü istediği için en büyük basamağı küçük seçtik. bir, beş kaldı. beşten dört çıktı. bir, dokuzdan bir çıktı. sekiz. İstenen fark sekiz yüz on bir olarak bulunur. sekiz Edirne.
Alalım buraya. Bana diyor ki yatay olarak üç raftan oluşan bir kitaplığın her bir rafına aşağıdaki şartlara uyan uygun olarak dosyalar yerleştiriliyor ve dosya numaraları veriliyor. En üstteki rafa dizilen dosyalar sırasıyla birden başlayarak ardışık sayma numaraları veriliyor. Ortadaki rafa dizilen dosyalara sırasıyla ikiden başlanarak ardışık çift sayma sayıları numara olarak veriliyor. En alttaki rafa da tek sayılar yani bir, üç, beş diye söylüyor. Şimdi gelelim soru kökünü okuyalım. En üst rafta bulunan, zaten bura bana çözüm verecek yer. En üst rafta bulunan dosya sayısı orta rafta bulunan dosya sayısının iki katına, en alt rafta bulunan dosya sayısının bir fazlasına eşittir. Toplam dosya elli dokuz olduğuna göre en alt rafta bulunan son dosyanın numarası. Baba. Şimdi buradaki dosya sayısı, buna A diyeyim. Orta rafta bulunan iki katı. Dosya sayısı bu iki A ise bu. Altları en alttakinin de bir fazlasına eşitse bura ne olacak? iki A eksi bir. Çünkü en üstteki bunun bir fazlasına eşitmiş. Şimdi gel yorum yapalım. Dosya sayısı. O zaman bunların dikkat edin. Her birine karşılık bir geliyor. Bak bir tane bir tane bir tane geliyor. İyi o zaman bunun son elemanı iki A olmalı. Son dosyanın numarası iki A. Bunun da son dosya numarası iki A olmalı diyelim. Tamam mı? Neden? Hiç ezberden de kurtulalım. Bundaki dosya sayısı ne olmalı arkadaşlar? birden iki A'ya kadar iki A'danın dosya bu. Dosya sayısı buradan nedir? iki A. Çünkü ardışık gidiyor. ikiden iki A'ya kadar kaç tane dosya vardır? Son terim, eksi ilk terim, böyle ortak fark artı bir değil mi arkadaşlar? Evet. E, A eksi bir gelir burası. Yanında da artı bir. A. Dosya sayısı A. Çünkü birin üst raftaki dosya ortadaki dosyanın iki katına eşit. Gördün mü? En alttaki dosyanın da bir fazlasına eşittir. O zaman şöyle derim. En alttaki dosyanın bir fazlasına eşitse en üstteki, burası onun bir eksiğidir. Şimdi bunun en son elemanı ne? Ona bakacağım. Buna da x diyeyim. Dosya sayısı. E, terim sayısı demektir kaç tane? Son terim eksi ilk terim bölü ortak fark. Ortak fark ikidir, özür dilerim. iki iki artar. Artı bir. Bu dosya sayısını verir. Bu da iki a eksi bir. X eksi bir bölü iki. bir karşıya attım. iki a eksi iki. X eksi bir dört a eksi dört. X buradan ne çıkacak? dört a eksi üç. X yerine dört a eksi üç yazarım. Son elemanın da numarasını buldum en alt satırda. Bütün dosya sayısını soruyor bana. E, e, şey söylüyor burada bakın. Bütün dosyaların sayısı elli dokuzmuş. En alttakinin son dosyasını soruyor. Dosya sayıları belli mi? elli. Burada iki A. Burada A. Burada iki A eksi bir. Toplarsam iki, dört, beş A eksi birdir. Bütün dosya sayısı elli dokuz olarak verilmiş. beş A eşittir altmış ise A on iki. Tamam mı? Tamam. En alttaki son dosyayı soruyor. A yerine on iki yazarsam dört kere on iki kırk sekiz. üçünü çıkar. En alt raftaki son dosyanın sayısı kırk beş olarak bulunur babacığım. Bursa.
ona hızlı geldik. Güzel. İki basamaklı doğal sayıların gösterimi için eş bölmelere ayrılmış halkalar aşağıdaki gibi kullanılmıştır. Bu halkalardaki kırmızı ve mavi renkli bölme sayıları sırasıyla gösterimi yapılan sayının onlar ve birler basamağındaki rakamlara eşittir. Örneğin kısaca baba iki basamaklı sayı yazıyorsun ya, ya da üç basamaklı. Tamam mı? Bu kırmızı, bu e, maviler. Onlar basamağını kırmızıdan alıyorsun. Birler basamağını maviden alıyorsun. Üç basamaklı olmaz. Peki bu işlemin sonucu hangisine gösterilir? Bu iki basamaklı sayı olarak yazalım. Onlar basamağı kırmızılardan yazılırdı. bir, iki, üç, dört. Maviler birler basamağı birkaç tane varsa bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Bu kırk altı sayısıdır. Eksi. Bu da iki basamaklı. Kırmızılar iki tane olduğu için onlar basamağını iki. Maviler bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane olduğu için yedi yazılır. Aradaki fark yirmi yedi. Bu nedir? on dokuz. on dokuzu nasıl yazarsın? Bir kırmızı, dokuz tane mavi. E onun da zaten tek seçenekte sağlandığını görürsün. Tek kırmızı zaten dikkat et. Bunlar iki kırmızı var olmaz. Bunlarda tek kırmızı var ama dokuz mavi olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi olmaz. Tek kırmızı var ama bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane olmaz. Tek kırmızı var ama bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane mavi var. Bu sağlar. Adana. Güzel. Bu soruyla ilgili de biraz inceleme yapalım kendimizce. Bana diyor ki A, B, C pozitif tam sayılar olmak üzere aşağıda toplama ve çarpma işlemlerinin tabloları verilmiş. Buna göre bak, kafaya göre değil. P'nin en küçük değeri için, alabileceği en küçük değeri için M N K nedir? Toplam, çarpım hepsini yazalım bak. A ile B'nin toplamı, kesiştiği yerleri alıyorduk ya. A ile B'nin toplamı ne olacak? on iki. Toplam tablosunu yazalım. Bak A ile C'yi toplamışsın, P çıkmış. Bir de ne var? B, C ile B'yi toplamışsın. Yani B ile C'yi toplamışsın. Bu M çıkmış. Peki. Çarpıma bakalım. A ile B'yi toplamışsın. Çarpmışsın pardon. Ne olmuş? A ile C'yi çarpmışsın, K olmuş. C ile B'yi çarpmışsın, sekiz olmuş. B ile C'yi çarpmışsın, sekiz olmuş. Zaten dikkat edin, bizim soru çözümünde çıkış noktalarımız burası. Peki devam ki. Şimdi düşünüyorum. P'nin en küçük değeri diye. P ne? Budur. Bunun en küçük değeri olması için A da minimum olmalı. B de minimum, C de minimum olmalı. Geliyorum. Şimdi ortada bir B var. A ve C bağlantısını kuran. İkisine de bağlantılıymış. Şimdi A'nın minimum olması için burada ne düşünürüm ben? B maksimum olmasını istemez miyim? Evet. Toplam. Burada da dikkat et, C minimum olması için B'nin maksimum olmasını istemez miyim? Evet. A, B, C tam sayılardır. E baba dikkat edin. Toplamda sıkıntı yok. Çarpımda en fazla sekiz olabilir. Geçemez. B'nin en fazla olmasını istiyorum ki iki eşitlikte de aşağı indirsin A ve C'yi, minimum olsun. O zaman C minimum olsun. bir oluyor. Ee, B'yi sekiz geçtiğimce bu da dört oluyor. Tamam mı?
O zaman P'nin en küçük değeri ne oluyor? A dört C bir iken beş oluyor. Peki bu değerler için, yani B'yi en küçük yapan değerler için A dört, B sekiz ve C bir için neyi soruyor? M N K. M nedir? B ile C'nin toplamı. Topla dokuz. M'yi buldum mu? Buldum. Bunu şöyle yapacağım. Değişik bir renk her zaman iyidir arkadaşlar çalışırken. Heh. Peki geliyorum. A neyi istiyor bir de? M'yi buldum. Neyi? A çarpı B'dir. dört kere sekiz çarpı otuz iki. K'yı bulalım. K nedir? K da A çarpı C'dir. A ile C'yi çarp dört kere birden dört. Üçünün toplamını istiyor. M, N, K. dokuz, dört daha on üç, otuz iki daha kırk beş olarak da bu sorunun canını okumuş olurum arkadaşlar. on bir Ceyhan. Yine soru bırakmadık yani çalışıyoruz. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.